Vardı.
Baskı ve kesim beş yüz elli lira.
Kabağın alnın, gömmenin.
yüz elli lira da balık tutuyor.
Kabağın alnın hanımı benim teyzem. Oncanın anası.
Anladın mı?
He, subaşıları biz akraba gibi oluyoruz biz.
Ha, su başı, altında su,
altı yüz elli, yedi yüz
Evet.
üstünde ev.
lira tutuyor toplam.
Ha, su başı.
He.
Kağıdını getiriyorsun yedi yüz lira.
Bak. Ha.
Subaşının ismini oradan almışlar. He, doğru. Ha.
Ee, adam şeyi göre, hareketi göre soy isim olmuş.
He. He. Çelikleri niye koyduk çelik diye?
E, Çelik sağ kadının kadının o kadın kadının ismi Çelik değil.
O kadın çelik gibi mi diye ya bu Emine Emine. He.
Kadının ismi Köresan'a varınca Yılmaz oluyor. O koca ölü, onun Yılmaz zaten soy isimden evvel ölmüş kocası onun.
Ha.
Hatta biraz düşürürüz.
Ha, ya enişte Durmuş eniştenin Ali Çelik'in babası
Aha, tamam. Ama Yılmaz ismi Türk köyde o kadar var mı soy ismi?
yok, bir tek o var.
Allah Allah. Kadın.
Kadın değil, Hasan Ağa var.
He.
Yılmaz. Hasan'ın ismi ne olursa karısının ismi soy ismi olacak.
Soy ismi olacak. Evet evet.
Yılmaz, Yılmaz'ı yani Kocaveli'nin dokuz oğlanın içinde Yılmaz.
He. Kocaveli'nin do- ha.
Şerli, Şerli, Köresan,
Ha.
Kağıdını getir.
Eğitmen, Durmuş Çavuş, Karaköy'ün alanını satan onlar. bin dokuz yüz kırk ikide
Ha.
Kağıdı şey mi getirecek?
Şeyin, Yılanının orman kesmesinin elebaşı bunlar.
Şahin mi getirecek? Getir o zaman kağıdını istediğin zaman.
Onlar dağa kadar orman kestirdiler.
Ya bana bırakırsın ya halaya bırakırsın, fark etmez.
bin dokuz yüz kırk ikide.
Kim kestirdi?
Ben dokuz yaşındaydım.
Ha.
Şey, Çömçöm'le kahraman kestirdi.
Ha.
Yılanının olarak.
Evet evet.
Ama bizim hudut ileride yerden olup Fatma Çeşmesi'nde o çeşmenin olduğu yerden bizim hududun içine onları verdiler. İyi dedi, bunların karnını doyurmuşlar. Birer fakat siyar alıvermişler eğitmen içinde. Köyün eğitmeni de içinde.
Aa, eğitmen o çeliklerden ona şey e, Çakal Osman'ı.
Ondan sonra bir de hayır, onun babası şey Çakal Osman'ın. Hatta Çakal Osman'ın da şöyle bir şeyi var. Geçmişi var. Dört Osman varmış Çon, Çoğu'da.
Hı,
Dört Osman. Bunlar Osman Çavuş, Çakal Osman. İkisi birleşiyorlar, öküz almaya gidiyorlar oraya. Dört Osman'ın yanından. Hoş geldiniz, safa geldiniz. Osmanlar diyor.
hı,
Senin ne işin isteyelim var diyor Osman Çavuş'a. Bizim Bartlı'nın babasına. Benim bir öküze ihtiyacım var diyor.
hı,
Oğlum filan tosunu tut gel diyor. Osman amcanı verelim diyor. Tutup geliyorum. Çakal Osman senin niye ihtiyacın var diyor.
hı,
Benim de bir öküze ihtiyacım var diyor. Ey malım diyor. Vereyim de mi dost olun, vermeyin de mi düşman olun diyor. Çakal ya.
hı, evet.
Ya zaten o da yörükmüş galiba. Onlar da o yana gidiyor, biliyor soğuların yolunu. Senin mal yok diyor.
Allah Allah.
İster dost ol, ister düşman ol, seni vermem diyor.
Hı.
Osman Çavuş sen al götür diyor. Ver, vermiyor ha.
Osman o top yıldız olan sonra.
Vermiyor.
Hı, hı,
İşte bu şeyin e, Çakal Osman'ın işte eğitmeni babası.
hı, hı,
Soğulardan gelen şeyin anası, Gücün Emine'nin anası.
hı.
Onu da Mehmet Çavuş'un amcası ne diye aldı bilmiyorum. İşte almış.
Ondan bu olmuş. Deli, Delibesi gelin şey, onlar da amca çocukları. Ya, ya durum bundan ibaret. Ondan sonra şey şey çözdü. Hoca Veli'nin Halil bin Eşref olan bizim hacı çözdü.
He, koca. Oraya şimdi panayır yapacaklar.
Ha, şey,
Öyle diye düşünüyorlar şimdi.
bilmiyorsun işte oraya onların gayesi şuydu. Köy hududu var ya, Deliktaş, Kirezdoluk, Uçan Su, Fatma Çeşmesi.
Hı, hı,
O zaman yılanı şey, yılanını şey bitiyorum. Sazlı, bağlının sazlığı alıyorlar.
hı.
Yılanlılar hesap orada.
Evet.
Orayı bizi veriyorlar. Akdoğan'ın diyorlar. Öbür tarafı sahip çıkıyorlar. Ebemin babasının yerine.
Hmm, hı,
Tutların yanına, Karaköy'ün alanında. İleride, yıkık yerde.
hı,
Ondan sonra bizim hacı da Pazarköylü Hasan Çok, Hasan Çavuş'ta birisi vardı. Çok mühür gibi durum uyanık birisiydi. Şey bizim Sabahattin'in kafanın çalıştığını biliyorum.
hı,
Ya Mehmet Ali diyor, hacı diyorum. Ya bu diyor yirmi senedir diyor, Bağlıyla diyor. Yılanı diyor, kavga yapıyorlar. Yer kavgası, yayla kavgası. Bunlar nasıl şey ya diyorum. Ya Hasan abi diyorum. Aslında bunların diyor bizim hududu kadar, yerden olduğu kadar. Bunların yer diyorum. Niye dersen diyor bin dokuz yüz kırk ikide buranın çamını bunlar kestirdi diyor.
hı,
Aslında yer ebemin babasının. Ama ebemin babasına karı şeyde Beymuvarında adam koyuyor Yılanoğlu.
hı,
Dövdürüyor, üzerinde tapuları al gel diyor. Dövdürüyor, öldü diye bırakıveriyorlar.
hı,
Tapuları alıyorlar, Eğirdir götürüyorlar. Eğirdir'de birisi ebemin babası yerine geçiyor. Karaköy'ün alanının tapusunu alıyorlar. Yılanlı'ya, Yılanoğlu.
hı.
Çünkü ebemin babasının da bu kadar yeri nereden sahip çıktı? Kendi şeyle.
Ama eben babası derken baban tarafı mı annen tarafı mı?
Babamın tarafı ya.
He, evet.
Babamın tarafı. Onun babası da Karamat şeyden gelme, Konya'dan.
Hı,
Taşkent'ten mi, Hadim'den mi bir yerden gelme. Burada iki bin üç bin dönüm arazi nereden sahiplendiyse.
hı,
Tabii bunu şey kaldıramıyor Yılanoğlu. Ha bunu elinden alıyor, tapu onlarda.
hı,
Ama köy hududu Deliktaş yerden olup efendim işte Kirazloluk şey. Bizim hacı da böyle böyle diyorum. Hasan ağa diyorum. Aslında diyor yer şeyin, yılanının.
hı.
Böyle böyle diyor. Yılanoğlu buraya aldı. Bunu diyor filan yerin tapusunu, yani o tapuyla bilmem dağın bilmem nereye kadar bin dokuz yüz kırk ikide kesim yaptırdılar diyor.
Sen yanına bir kişi daha bulabilir mi diyor Hasan Çavuş.
Hı.
Ne olacak diyor bizim hacı. Ha soruyorum böyle diyor.
Bunu şahitlik edecek.
Ha o, tamam şahitlik edecek demiyorum.
Ha.
E senin burada bir bilgin var dedi. Bilgim diyor yer ebemin diyor bizim hacı.
Hı.
Ama diyor ebemin babasına öldü diye bırakmışlar. Tapuyu diyor Yılanoğlu almış diyor.
Hı.
E ondan sonra diyor bin dokuz yüz kırk ikide çamını kestirdiler. O zamana kadar Hocaveli'nin Halil'le geçen gün o değil dedi eşrafı kayı diyorlardı. Yalan. Hocaveli'nin Halil. İkisi de hacı.
Hı.
Geliyorlar yıldır şey, Kirazoluk'un altına çağırıyorlar. Ehli vakıf yani o şey şahit ya.
Hı.
Hakim diyor, e, Mehmet Ali Aksın benim. E şey Halil Yıldırım benim. Siz ne biliyorsunuz diyor bu Bağlı'yla yılanının hududu nerede diyorum.
Hı.
Bizim hacı diyor ki Deliktaş, daha Kirazloluk, aşağıda uçan su, ileride Fatma Çeşmesi. Köy hududu burası diyor. Ama yer yılanının diyor.
Hı.
Nasıl oluyor yılanının o zaman diyorum. bin dokuz yüz kırk ikide filan yerden Doğan Deri, Gavur Soylan deriden bilmem eşek alanına kadar dağ diyor, bunlar kestirdi diyor.
Hı.
Ormanını bunlar kestirdi. Sınır yerden oluktu diyor. Görün, düşük arkamı diyor. Hallemci soruyorlar, evet doğru diyor o da. Ondan sonra geliyor yerden olup bizim orada yer var şimdi.
Hı.
Geliyor bunu dikeliyor. Burası bizim diyor. Dedem ebemin kızı adını vermiş burayı diyor.
Hı.
Burası da dedemin karamadın diyor. Ama bunları dedi ebemi vermiş diyor.
Hı.
Onun için bundan bu tarafı yılanının diyor. O anda şey olacağı zaman Eğirdir şeyden çömçömülen şey Hacı Kahraman bizim köyün muhtarı kimisi çağ gitmişler. Siz demişler dilekçe verin, yerinizi geri verelim.
Hı.
Ha işte filan yerden filan yere kadar Akdoğan'ın diyecekler. O zamana kadar bu Bağlı'nın muhtarı duyuyor buna.
Hı.
Kimisi bizim köyden muhtar geliyor. Sıkıysa bir ver bakayım diyor. Bir daha açtı diyorum.
Hı.
Kurşunun deliğinden mi geçireyim ben sen diyor. Ne demeyi diyor siz mahkeme açacaksınız.
Hı.
Şimdiye kadar niye almadınız yerinizi diyor. Bağlı'nın muhtarı. Hadi taban sıkıyoruz yap diyor.
Hı.
Kimi de bilmiyor muhtarı var o zaman. Hani bu aşağı yukarı koydurmuş Ramazan'ın zamanında bile oldu şey durum.
Hı, doğru.
Ondan sonra tabii onlar bizimkinden mahkeme veremiyorlar.
altmış yetmişlerde.
Ha veremediğine göre ondan sonra Kılcı'nın oğlu yirmi sene sürüklemiş şeye, mahkemeye.
Allah Allah.
Ha o şeyli hanıma Haklı'dan. İşte o şekilde kaybettiler yani. İlanı şey bağlının oldu gari, kıyansız. Zaten bağlının da adam yeri gidince bakıyor Ebemin babası, ben diyor burada tapu benden de ben neydim burada?
He.
Bak öyle çekip gidiyorum. Hala bu adamın adını öyle düşünüyordum. Meğer Ahmet'miş. Ahmet emmimin adıymış. Zorla Ahmet emmimin.
Ha.
Ben diyorum beş tane oğlum var. Beni odanın sahibi Abdurrahman koymazsan var mı cenevre diyor anama, ebem.
Ha.
Ben de diyorum ki beş tane oğlum var. Hasan mı, Ahmet mi, Ali mi, bundan sonra Halil mi? Bunların ismini sen neden koymadın da beş tane çocuğun var ki babanın ismini koymadın mı? Niye oda sahibini koyuyorsun?
Ha.
Yani şeyinin, kaynatasının babası, hı, karısı İftira Ağa'dan.
Ha. Ha.
İftira Ağa'dan da Hacı Musula'dan. Hacı Musa'nın kızı oluyor.
Ha.
Bizim Oluk Tepesi diyoruz yer var. Orada çeci yığıyorlar. Benim ismim Hacı niyetleniyor. Çeci yığıyorlar. Çebicebin diyorlarmış o kadına. Yaralı'nın karısı.
Ha.
Göbeğimden aşağısı kaynatamın, göbeğimden yukarısı kocamın diyor.
Ha.
O da Abdurrahman şey dedim yapıyor, çak veriyor şeye. Ben Allah'a ısmarladık diyor. kırk birinci gün topraktayım diyor. kırk birinci gün ölüyor.
Allah Allah.
Evet.
Ha.
Hacı Musa diyor ki, ha Hacı Musa diyor ki, gel Deyzoğlu, Deyzoğlu'ymuş.
Ha, senin adını aldın.
Fırtın durmuşlar da babam Deyzi çocuğuymuş.
Ha.
Yıllar sonra öğrendim.
Allah Allah.
Evet, Deyzoğlu işte o da Karaköy'den.
Ha.
Onun anası da.
Ha.
Keziban.
Ha, Bıttırın durumu.
Anladın mı? Ha, Bırttı'nın anası, Koca Musa'nın anası, Topçu'nun anası.
Soy isimleri ne onların mı be ya?
Ayrı ayrı. Birisinin kaya, birisinin topçu, birininki ağır, ha, birinin kaya neyse.
Ha evet. Evet evet. Ha, kökende onlar Deyzoğlu.
Ha, ben gelmem diyor.
Babanla.
İftiradan kızı ya.
He.
Gelmem, ben bu odayı yaptırdım. Bu odada öleceğim. kırk birinci gün topraktayım diyor.
O kadının iftirasını mı içerlemiş o?
Tabii onu içerliyorum.
O arada o kendisi kayın, kayın, kayınbabası mı?
Kaynatası oluyorum.
Ha, Allah Allah.
Yaralı babası ya.
Ha, evet Allah.
Yaralı bu. Karı Mehmet dedemin babası.
Ha, Allah Allah.
İşte ondan sonra kırk birinci gün onun hacı da şeyini, ümre şeyini yaptım ben onun, ümresini yaptım. Benim adımın.
Allah o Abdurrahman'ın ha niyetlendi de gidemedi diye.
Ha, yalnız ya gidemem diye anamınkini yaptım, babamınkini yaptım.
He.
Anankini yaptım. Karaköy'le benim aklıma gelmedi.
Ha.
Yani benim ismimi koyduran kadın aklıma gelmedi.
O adam, o kadın senin ismini korkan zorlamış onları yani.
Ha, anamı demiş, ismini koymazsan Ahmet koyacakmış. Benim bildiğim de yine Ahmet koydu benden sonra, o da öldü.
He. He.
Askerden dönmemiş ya. Altı kız bir oğlan.
Evet.
Yine demiş, benden evvel de ölmüş o da Ahmet.
He.
Bunun ismini korsan bu Abdurrahman, bu odanın sahibi demiş. Kovmazsan evini bağmayacaksın demiş.
Odanın sahibi dediği ne ya babam?
Ya işte ölen adam, kırk birinci gün ölen adam.
He he, evet.
O odayı yaptıran.
Ha, köydeki odayı yaptıran.
Ha, köydeki odayı yaptıran.
He he.
Bizim evin ayaktan başı odanın üstü. Toprak ya.
Ha, evet. He.
Ya işte o onun oradan ebemin ismi aklıma gelmedi.
Abdurrahman biraz hayır işlerini seviyormuş o zaman.
Ya, ya ama nereden bildin kırk birinci gün öleceğini?
He, dini şeyleri. He. Vay be.
Baya bir şey varmış adamda bir. Ya maneviyat güçlü bir durum var mı?
He. Hı hı. O, o kendine de ne cesaretle o iftirayı atabiliyor.
Ya altmış. E tabi buğdayı şeye taşıyacaklar gari. Adam hacıya geçecek ya buğday satacak. Neyle geçecek hacıya?
He. He.
Parayla gidilecek.
He, evet, o satılmasın edilmesin diye.
Ha. He.
Vay be. He.
İşte durum bu. Buradan kaynaklanıyor.
Hı hı. Baya zor şeydir. Hı. Ama o Bağıllı'ya gidenden bir haber yok yani.
Var orada şey hem e, Kerimler diyorlar.
Bağıllı'ya yerleşen.
Bilmem var orada, olmaz olur mu? Yemeğini, yemeğini yiyip geldiğimiz çocuk var ya.
Onlar
O çocuğun sülalesi oradan işte.
he, he, Kerimlerden.
Ha. Bu Kerimlerden tabii.
He, onlar orada ne soy ismi aldı ki?
Onun dede, bilmiyorum o soy ismini.
He, ama onlar babanla he, onlar da mı Kaya?
Soy ismi. Kaya Kaya. Onların Kaya da şeyden e, dolayı
Onlar babanla mı akrabaymış o zaman bu oraya giden?
dededen akraba.
He, dededen. He.
Hatta dedeleri burada bir konuştu da köyde hacının Koca Veli Hacısı diyorlar işte şeyin Koca Veli'nin kızı oluyor hacının şeyi anası.
He.
Bir düğün olmuş da gelin mi vermiyorlarmış. Kızı mı evden mi çıkarmıyorlarmış. Onlar da okul, okumuşlar şey Bağlı'dan. Onlar da düğüne gelmiş. O ahşabı da ulan demiş, niye kız vermiyorsunuz verdiniz de. Res çekmiş oradaki herkese. Kapıda duruyorlar.
He.
Kız vermiyorlar ya. Çekmiş almış kadını.
He.
Yahu diyor kadın ne cesaretliydi diyor. Yani ahşabı rahmetliye.
He.
İşte döndü benim kız kardeşi. Yani Beşir Av'ın, efendim Turgut Çavuş'un, Ömer Çavuş'un bunlara
He. Ya insanlar o sıralar çok genç ölüyormuş ya. Bakıyoruz ya işte kırk altı, kırk. Yani erken vefat.
ne oldu ana?
Hadi kalk, ne diyorsun sen? Saat dokuz,
Bak gari, bak gari.
Allah Allah Allah.
on.
Nereden biliyorsun anne sen dokuz on?